Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
Final vloguna hoş geldiniz. Normalde bundan önce birkaç tane daha vlog çekme çekmeye çalıştım. <clears throat> Ama işte normalde çektim falan filan atmadım. Niye atmadım bilmiyorum. Editlemeye üşendim herhalde. Ya da dedim ne kadar boş şey ya, bunu atmasam da olur falan diye düşündüğüm için atmadım. Şimdi ise bu cumartesi pazarı bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Hem vlog çekerken ben de daha verimli çalışıyorum. O yüzden not almamı falan falan filan lafını çok kullanıyorum. Bunu bana kırk kere söylediler bu arada. Yani bunu kullanmayacağım diyorum. Her kullandıktan sonra ah yine kullandım diyorum yani. Neyse. Yani bu iki günde neler yaptığımı bir vlog olarak göstermeyi planlıyorum. Tabii eğer yine vazgeçip vlogdan çekmeyi bırakırsam o ayrı. Yani study vlog'da Euro kadar iyi yapan birini çok az gördüm. <clears throat> Euro Jung diye biri var. Kendisi Koreli. Amerika'da yanılmıyorsam genetik okuyor. Tıp okuyordu normalde. Ama sonra genetiğe geçti diye biliyorum. Ee, onun şeylerini izlerken gerçekten insan ah ben de yapacağım diyor ama işte.
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I'd be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger, just to be together.
Disney Channel kapatılıyormuş. Çok üzüldüm buna. Gerçi çok da bir şey yoktu içinde ama artık yani. Önceden çok izlerdim. Şimdi ne yaptığımı açıklayacağım. Açabilirsem eğer. Şöyle ki, önceden kilden bazı eşyalar yapıyordum. Ama öyle yani aşırı amatörce. Tutmuyordu, ağaç yapıyordum, düşüyordu, kurumasını bekliyordum, daha boyamadan yere düşüyordu falan. Bunlar şeyle değil, böyle, e, ısıtıcıyla ya da ona benzer şeylerle kuruttuğunuz malzemeler değil. Daha çok havayla kuruyan, işte ne bileyim. Yani arkadaşlar gerçekten çok az bilgim var bunlarla. Ma- ben de malzeme aldım. Bence güzel <laughs> malzemeleri bu arada. Ben beğendim. Bakın. Görebiliyor musun? Ben beğendim bu arada ya. Şu an bir gözüme güzel geldi. Nasıl kullanıldıkları hakkında hiçbir şey bilmesem de. Şimdi de kili açıyorum. Gerçekten açma şeklim harika değil mi? Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Ders arası dedim ki bunlarla uğraşayım. Şimdi acaba bunu açınca komple kuruyor mu? Hepsini aynı anda kullanmak zorunda mıyım? Bu sorulara cevaben, bu soruların cevabını bilmiyorum.
Öğreneceğim. Şöyle ki e, bunu nasıl düşüreceğimi bilmiyorum içinden. Böyle çıkartıp alacağım galiba. Eşyalarımı bu şekilde hazırladım. Kızın videosunu da izledim. Artık bilmiyorum, bir şeyler yanlış gitmez diye düşünüyorum.
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause we
Bitirdim galiba. Ama hepsini değil tabii ki de. Böyle aşama aşama yaptığım için ilk önce alt tabakasını yaptım. Sonra gitgide işte boş zamanlarımda balıktır, yoğurdur, budur içine yerleştireceğim. <sighs> Yani çok zorlu bir süreçti. <laughs> Kaç saat uğraştım bilmiyorum. Bir saat uğraşmışımdır. Bir saat. Zaten on iki buçukta mı ne başladım? Bir saat uğraşmışımdır bence. Bir de mesela ben bu çöpe gitsin istemiyorum ya. Bununla da ben bir şey yapayım. Yaparım ben bununla bir şey. Bugünlük benden bu kadar. Eller bembeyaz. Gideyim yıkayayım. Ee, bunu ayrı bir video olarak mı atsam acaba? Seramik yapıyorum diye. Mantıklı. Öyle yapalım. Ben gidiyorum ortalığı toplayayım.
You should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrender.
'Cause I couldn't see things getting better, no.
Günaydın, tünaydın. Şu an aa, telefon düşüyor. Aklıma şey geldi. Hop. Kamera düşüyor.
Gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi e, konser. Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Şu an karşınızda, şunu da çekeyim. Şöyle görün. Şu an karşınızda programını bitirememiş ama yine çalışmaktan vazgeçmemiş bir Buse görüyorsunuz. Programı yaptım ama tek ders yazdım. En azından dedim ki yani iki tane ders yazıp kendimi üzmeyeyim yaptık, yapmayınca. Biyomoleküllerin kimyasına sadece bitireyim dedim. Ondan sonra badminton oynamaya çıkarım. Belki yarısını bitirip badminton oynamaya çıkarım. Sonra da belki başka ders yazarım. Geceye kadar çalışırım. O şekilde. O zaman devam edelim.
Hi.
Ay. Ağlıyor musun?
Biraz.
Yazın güzelleşmiş Nuray. <laughs> Dersleri sevmeye mi başladın?
Artık ders doluyum. Çok ders okuyasım var.
Dert mi dolusun, ders mi dolusun? <laughs>
Ben de daha emin değilim ama galiba ikisi de karışık duygular içerisindeyim.
Peki bu güzel havada?
Havalar böyle güzel. Ben böyle bunu yapıyorum.
Hayat boktu. <laughs>
Ağlama. Ağlama. Ama hayatı bir güzelleştirmek için artık dengeli <laughs> beslenmeye başlamışsın.
Evet, bu da bitiyor. <laughs> O yüzden sonra o yüzden çıkamıyorum.
Sen bayağı su içmeye başladın ha? Helal olsun. Bu sıcak havada gerçekten bir şeyler yapmak çok insanın moralini bozuyor.
Sabahtan beri çocuklar vıc vık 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 vıc vıc vıc.
<laughs> Vıc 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 vık.
Konuşuyorlar, oynuyorlar, top oynuyorlar.
Ben de az önce
Mehmet topum kaçtı. <laughs> Birisi bağırıyor.
Ben de az önce oynadım. Bundan sonra yok mu seninle her sabah kalkıp yürüyüş yapmamız? Yok. <laughs>
<laughs> Maalesef. Hadi yarın gidip oynayalım. Yarın sabah erkenden kalkalım.
Dersimiz on buçukta zaten. Duş bile alırız yani. Zaman var. sekizde çıksak bir saat oynadık. Biraz badminton oynadık. Bir saat falan oynadık mı? Bir saat oynadık sanki ya. Orada küçük çocuklarla tanıştık. Çok tatlılardı. Bizden iyi oynuyorlardı sağ olsunlar. <clears throat> Sonracığıma birazcık yemek yedim. Ve derse devam. Şimdi e, biyomoleküllerin kimyasına hala devam edeceğim. Akşam büyük ihtimalle biyoistatistiğe başlayacağım. Öyle yaparım. Sabah size söylediğim şeyi bitirdim. Biyomoleküllerin kimyasını. Şimdi de onları çıkartmaya gidiyorum. Balkonu kapattım mı? Yes. İşte öyle. Um, notlarımın hepsini çıkarttırmadım ama hocanın şu anki işlediği yerlere kadar çalıştım, onları şimdi çıkarttıracağım. Bu hafta onları okurum ders aralarında. Hem de şey yaparım. Eve gelince de diğer derslerde çalışırım. Anahtar aldım mı? Evet aldım.
Şimdi çıktıları aldım. Çok güzel çıkmış ya. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmedim. <laughs> Kendi notlarım diye demiyorum. Değil mi? Burada birkaç ders var bu şekilde.
Bu da burada.
Hep olaylı çıkmamız Nuray ya bizim.
İstanbul. İstanbul kart.
Evden çıkmamız hep bir olaylı.
Anahtarı aldım, aldım. Telefonumu almadım, Allah kahretsin. Cebimde mi? Hayır. Burada. Arkadaşlar.
Nuray. <laughs> Ne yapıyorsun?
Acele ettiğimde biliyorsun <laughs> elim ayağım.